Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomda YouTube Shorts videoları ne kadar kazandırıyor bunu açıklayacağım. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın lütfen. YouTube Shorts videoları 2023 Şubat ayından itibaren para kazandırmaya başladı. Benim de en fazla izlenen short videom 4.4 milyon izleyiciye sahip şu an itibariyle. Peki bu 4.4 milyon izlenme bana ne kadar kazandırdı? İsterseniz şimdi ona bir bakalım. Şubat ayının öncesinde herhangi bir para kazanma olmadı. 1 Şubat itibariyle para kazanmaya başladım ve şu an itibariyle sadece bir short videodan 971 lira kazanmış bulunmaktayım. Tabi her videom milyonlara ulaşmadı. Milyonlara ulaşan aslında tek videom bu video oldu. Peki bu short videosu bana sadece 971 lira para mı kazandırdı? Hayır, bu video sayesinde toplam 4.9 bin abone elde ettim ki bu benim için aslına bakarsanız daha önemli bir rakam. Peki bu shorts videosu neden bu kadar tuttu? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. iPhone 14 Pro ile iPhone 14 Pro Max'i aldım, yan yana koydum. Bu kadar basit bir video aslına bakarsanız. Fakat güncel bir konuydu, merak edilen bir konuydu. Sadece Türkiye'ye değil, dünyanın pek çok yerinde de izlendi bu video. Kullanmış olduğunuz müzik de çok önemli. Aynı videoyu başka bir müzikle yapmıştım ve onun izlenmesi sadece 37.000'de kaldı. Bu arada kullanmış olduğum bu müziği bana tavsiye eden arkadaşıma da buradan selamlar olsun. Peki müzik seçimi yaparken favori müziklerimi her zaman kullanmamız gerekiyor? Hayır. Eğer video içeriğiniz merak uyandıran bir içerikse zaten o video tutacaktır. Fakat kahve videoları veya manzara videosu gibi her zaman izlenebilecek şeyleri çekiyorsanız o zaman daha favori müzikleri seçmenizde fayda var. Tabii sonuçta bir kitleye hitap ediyorsunuz. Sürekli aynı müziklerle çıkmak da güzel değil. O an neyi paylaşmak istiyorsam ben işin açıkçası o müziği kullanıyorum. İsterseniz şimdi diğer shorts videolarına bir göz atalım. Onlardan ne kadar kazanmışız? En çok kazandıran ikinci videom Apple Watch Ultra olmuş. O da 1 Şubat itibariyle para kazandırmaya başlamış ve bugün itibariyle 94 liralık bir para kazandırmış. 8 Mart'ta yayınlamış olduğum iPhone SE ise şu ana kadar 19.000 izlenme almış ve 6,5 lira para kazandırmış. Yani çok düşük bir rakam. Sitemizin güzel bir kedisi vardı. Onun videosunu çekmiştim. 12.800 izlenme almış ve toplam gelir sadece 3 lira 86 kuruş. Kahveyi ve kahve videoları hazırlamayı da çok seviyorum. 3000 izlenen videom sadece 50 kuruş para kazandırmış. Peki YouTube Shorts videolarından herkes para kazanabilir mi? Hayır. Öncelikle hesabınızın para kazanmaya açık olması gerekiyor. Bunun için belli şartlar var. İsterseniz onlara bir göz atalım. En az 1000 aboneye sahip olmanız gerekiyor veya toplamda 4000 saat video izlenmesi ya da 10 milyon shorts video izlenmesine sahip olmanız gerekiyor son 90 gün içerisinde. Eğer bu koşulları karşılarsanız zaten kanalınız para kazanmaya başlıyor. Onunla ilgili ayrı bir video yaparım. Yani özetle şunu söyleyeyim. Shorts videoları para kazandıran, büyük paralar kazandıran videolar değil. Fakat hızlı bir şekilde yayıldığı için çok fazla insana hemen erişebiliyorsunuz. Sabah yayınladığınız bir video 24 saat sonra 2000, 3000, 4000 izlenme, belki çok daha fazla izlenmeye sahip olabiliyor. Bazı videolar ilk başta izlenmiyor. Bakıyorsunuz 2 ay, 3 ay sonra YouTube'un parametresine girmiş ve o video artmış. O yüzden yaptım ben bir video, çok fazla tutmadı diye sakın üzülmeyin. İçerik üretmeye devam edin. Toparlamak gerekirse YouTube Shorts videolarının gelirinden ziyade size getirdiği abone sayısı çok daha önemli. En azından benim için bu durum böyle. Sorularınız varsa yoruma bırakın, en kısa zamanda cevap vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.